Erbil Valiliği organizasyonunda Irak Kızılayı yine Erbil şubesinin katkılarıyla G C C ve Katar Kızılay'ın da katılımı ve Türk Kızılayı olarak da bizim de katılımımızla Erbil'deki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtımlar yaptık. Şu anki dağıtımımız beş yüz aileye bin adet uyku tulumu dağıtımı yaptık. Bu tabii bizim iki bin yirmi faaliyetlerimiz de var yine Erbil'de ve çevresinde. Ee, sadece iki bin yirmi yılı içerisinde burada yaklaşık beş bin gıda kolisi dağıtımı gerçekleştirildi. Geçen hafta da Telafer'deydik, İyaziye'deydik. Ee, burada Allah nasip ederse başka projelerimiz de var. Onları da hayata geçireceğiz. Her gün günlük olarak kamplara iki bin beş yüz adet ekmek dağıtımı gerçekleştiriliyor.